Dolandırıcılar TOKİ başvurusu yapan insanları öyle bir şekilde dolandırıyor ki aklınız hayaliniz almaz. TOKİ başvurusu yapıyorsunuz ve beklemeye başlıyorsunuz. Bu süreçte dolandırıcıların radarına giriyorsunuz. İki türlü dolandırma yöntemi var. Bunlardan ilki, TOKİ başvurusunu yapıyorsunuz ve beklemeye başladığınız esnada oluyor. Size öncelikli olarak bir S M S geliyor. TOKİ başvurunuz kabul edilmiştir diye. Hemen ardından sıcağı sıcağına birkaç dakika sonra da sizi arıyorlar ve diyorlar ki TOKİ başvurunuz kabul edildi, hayırlısı olsun, işte evinizle alakalı sizleri mutlu edecek şeyler söylüyorlar. E siz de tabii ki ilk defa ev sahibi olacaksınız. Heyecan, mutlulukla birlikte harika bir şekilde çok seviniyorsunuz. Ve hemen ardından telefon görüşmesinin hemen ardından size bir S M S daha atıyorlar. Diyorlar ki telefonu da kapatmadan siz, e, gerekli adımları devam edin. Biz size linki atıyoruz. Başvurunuzu tamamlayın. Eviniz hayırlı olsun. Tabii ki havalara uçuyorsunuz. Belki ailenize, çocuklarınıza, eşinize haber veriyorsunuz ve süreç bu şekilde başlıyor. Daha sonrasında size hemen S M S atıyorlar. O S M S'e tıklıyorsunuz ve işte sizlerden bazı bilgiler isteniyor. Bunların tamamen hayali şeyler. Ve en sonunda da diyorlar ki bir I B A N'a ödeme yapmalısınız. beş bin T L, on bin T L veya atıyorum biraz daha yüksek rakamlarda bir ödeme miktarı çıkıyor. İsim, soyad, I B A N. Siz de o anki heyecanla belki iş yerindesiniz, belki çok heyecanlısınız veya atıyorum işte bu başvuru sürecini hemen bir an önce halletmek ve hemen, e, işte ev sahibi olmanın adımlarını atmak istiyorsunuz. Bu gibi insanları dolandırıyorlar ve ağlarına düşürüyorlar. Siz, e, ödemeyi yapıyorsunuz, dekontu da işte elinizde, her şey elinizde. TOKİ başvurusu için size çıkan TOKİ için ödeme yaptığınızı zannederek işte ev sahibi olma hayali kurarak ödeme yaptığınızı zannediyorsunuz ama dolandırıcıların ağına düşmüş oluyorsunuz. Bir diğer dolandırılma yöntemi de gerçekten E-Devlet üzerinden başvuru yapan insanlara. Gerçekten E-Devlet'inize girerek ister mobil isterseniz de internet tarayıcısı üzerinden girişinizi yaptınız, E-Devlet üzerinden başvurunuzu yaptınız ve süreci bekliyorsunuz. Buradaki dolandırıcılar sizin iletişim bilgilerinize, yani cep telefonunuza ulaşıyorlar, isim soy isminize ulaşıyorlar ve belki de diğer kimlik bilgilerinize ulaşıyorlar. Daha sonrasında benzer yöntem ile sizi arıyorlar ve diyorlar ki TOKİ eviniz çıktı, hayırlı olsun, şuradan başvuru yapmışsınız, bu başvuru kabul edildi. Biz sizlere bir S M S ileteceğiz, süreci devam ettireceksiniz, işte buraya bilgiler gireceksiniz, işte ödeme periyodu vesaire gibi sizleri kandıran ve son derece kurumsal bir dille konuşan insanlar oluyorlar. Bu S M S'e gene tıklıyorsunuz, gene benzer az önce anlattığım gibi bir sayfa geliyor. İşte o formu dolduruyorsunuz, bilgilerinizi giriyorsunuz ve en son ekranda diyorlar ki şu I B A N'a, şu ad soyada bir ödeme yapmalısınız. Bazı insanlar kanıyor, bazıları kanmıyor tabii ki, biraz daha farkında olanlar. Ama şöyle düşünün, bin tane insana gönderiyorlar ve bunların on tane, on beş tanesi, belki yüz tanesi buna kanarak, e, dolandırılıyor. Şimdi bu dolandırıcılara kanmamak için ne yapmak lazım? Her insan ev sahibi olmak ister. Özellikle de bu TOKİ'ler çok büyük avantaj ev sahibi olmak isteyenlere. Ama başvurularınızı arkadaşlar, yani iş yerinde, otobüste, Atıyorum yorgunken veya atıyorum işte yüksek gürültülü ortamlarda yapmanıza gerek yok. Başvurunuzu sakin bir ortamda yapmalısınız. Dolandırıcının istediği şey sizi ağına düşürmek. Bunun için de farkındalığınızın az olduğu, dikkatinizi tam veremediğiniz alanlarda sizden yararlanıyorlar. Şimdi bir de şu var, Google e, maalesef bazı alanlarda reklamlarla bizleri yanıltıyor. Sahte reklamlar, sahte siteler üzerinden siz TOKİ'ye başvurduğunuzu zannederken dolandırıcıların sahte sitesine kişisel bilgilerinizi veriyorsunuz. Bu sahte reklamlar yüzünden telefon üzerinden başvurunuzu gerçekleştirirken aslında siz dolandırıcıların ağına düşmüş oluyorsunuz ve atıyorum yorgunluk veya atıyorum işte her insanın başına gelebilecek bu dolandırılma olaylarına maruz kalıyorsunuz. Bu tarzda dolandırıcıların ana hedef kitlesi her zaman ileri yaş grubu insanlar. O yüzden anne babamızı, büyük anne büyük babalarımızı, dedemizi, gerekirse var ise çevremizdeki yaşı ileri olan insanları dolandırıcılar hakkında bilgi sahibi olmayan veya farkında olmayan insanlar varsa mutlaka uyaralım ki bu mağduriyetler yaşanmasın. Şikayet var platformu üzerinde her gün onlarca belki yüzlerce yeni şikayetler açılıyor. Bir sürü insan parasını kaybediyor. Paradan daha değerli olan şey de insanın sağlığı, sinir, stres. Belki birçok insan bu yüzden sağlık problemi yaşıyor ve parasını geri alabilecek mi veya ne zaman alabilecek, bu tarz sorunlarla uğraşıyor. Eğer sizler de TOKİ başvurusu yaptıysanız ve çevrenizde TOKİ başvurusu yapan insanlar varsa bu videoyu paylaşarak ve anlatarak dolandırıcıların amaçlarına ulaşmasını engelleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.